Merhaba arkadaşlar, Oyun Muhendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber modifier'ları inceleyeceğiz. Tasarımlarımda aktif olarak kullandığım modifier'lara bakacağız. Ardından detaylı bir şekilde diğer modifier'ları da inceleyeceğiz. Modifier ne demek? Modifier aslında objemizin özelliklerini ve şeklini yıkıcı bir şekilde olmadan değiştiren özellikler demektir. Değiştiren yazılımsal aslında bir takım değişiklikler demektir. Ne demek istiyorum? Mesela burada modifier'lar kısmında hemen bir tane modifier ekleyelim. Array modifier eklediğimi varsayıyorum. Bu modifier cisimleri kopyalamaya yarar. Peki kopyaladı diyelim. Mesela count sayısını arttırıyorum, böyle 27 yaptım diyelim. Ve sonra vazgeçmek istedim. Yani tekrardan eski haline gelsin istedim. Nasıl yapacağım? Hemen bu çarpıya tıklıyorum ve eski haline geri geliyor. Yani yıkıcı bir şekilde olmadan, şekli değiştirmeden eski haline geri getirebileceğimiz işlemlere yıkıcı olmayan işlemler diyoruz biz. Hazır lafı açılmış Array Modifier ile başlayalım. Öncelikle Array Modifier nasıl kullanılıyor? Burada fit type'ları var. Fixed count, fixed length and fit curve var. Burada biz şu anda fixed count'la çalışıyoruz. Yani sayıyla çalışıyoruz. Örneğin buradaki sayıyı 3'e, 4'e, 5'e çıkardığımda küp sayısını arttırmış oluyorum. Ayrıca de buradaki faktörleri de değiştirerek aralarındaki boşlukları da arttırıp azaltabiliyorum. Mesela y sayısını arttırdığım zaman y ekseninde belli bir boşluk bırakarak küpler tekrarlanmaya başlıyor. Ve bunu yine z ekseninde yaparsam bu sefer de yukarı doğru boşluklar artıyor. Bir de faktör var. Faktör de aslında x ekseni demek. Arttırdığımda yine x ekseninde bu sefer de boyutlar artıyor. Böylelikle mesela oyununuza merdivenleri tam olarak aynı boyutta eksiksiz bir şekilde ekleyebilirsiniz. Yapmanız gereken şey burada Apply'a tıklamak. Artık bunlar bu şekilde oldu. Her birini tek tek yine seçebilirsiniz. Şöyle bunu seçtim mesela. L'ye tıkladım. Bu şekilde bu kübü seçip yine oynatabilirim. Ardından Ctrl Z diyorum çünkü bu modifier ile işimiz bitmedi. Şimdi fit type'ımız fixed count'tı. Fakat fit length yaparsak bu sefer de belli bir uzunluk seçiyoruz ve o uzunluğa göre küplerimizi sıralıyor. Mesela 10 metre dersem ben buraya 10 metrelik bir uzunlukta küplerimizi sıraladı. Küplerimizi küçültürsek mesela bakın bunu yine 0 diyorum ve küpümü bu sefer küçültüyorum. Bayağı bir küçülttüm. Ardından tekrardan 10 metre dersem yine aynı şekilde olur. Neden? Çünkü kübümün boyutuyla alakalı bir fark yok aslında. Buradaki faktör kısımlarını oynatmam lazım. Mesela bunu 1 yaparsam, bunu da şöyle 1 yaparsam ve bunu da 1 yaparsam bakın bu sefer 3 tane kübüm olmuş oldu. Her biri de 1 metrelik aslında uzaklıklarda. Yani X, Y ve Z ekseninde 1 metrelik boşluklar bırakarak tam olarak uçtan uca, bakın hiçbir boşluk olmadan tam olarak uçtan uca hareket ediyorlar. Çünkü benim kübüm 1 metre boyutundaymış. Mesela bunu 1 metre kare diyelim. 1 metre kareymiş yani. Bunu arttırırsak uzaklıkları artacaktır. Evet, bu da fit length olarak geçiyor. Bunu da şöyle bir 100 metre yapalım.
Bakın bu şekilde 100 metrelik upuzun bir merdiven ya da işte upuzun bir küp zinciri yapmış olduk. Evet, CTRL Z yapıyorum. Bir de fit curve'ümüz var. Bunu da hemen yapalım. Şöyle fit curve dedim. Ardından Shift A ile bir tane Bezier curve oluşturuyorum. 7'ye basıyorum ve yukarıdan bakıyorum. Scale diyorum. X ekseninde şöyle bir büyütüyorum. Sonra diyorum ki bak Blender bana bu eğrinin boyutunda küp oluştur. Yani bu uzaklıkta, bu uzunlukta bir sıralama oluştur diyorum. Hemen array diyorum ve fit curve diyorum. Bu curve'ü şöyle seçiyorum. Ve tam olarak aslında bu curve'ün boyutunda bize küp oluşturmuş oldu. Faktörünü arttırabilirim şöyle. Bakın faktörünü arttırırsam yine de fark etmiyor. Sadece bu şekilde oluyor. Yani uzunluğu artmıyor. Mesela bunu bu arada animate haline de getirebiliriz tabii ki. Onu da başka bir eğitimde gösteririm. Evet, Array Modifier bu kadardı. Buradaki bazı özellikler var ama şu anda ana olarak bilmemiz gerekenler bunlar. Sonra hemen bu modifier'ı kapatalım. Curve'ümüzü silelim. Ardından bu kübe başka bir modifier ekleyelim. Mesela ne olabilir? Bevel. Bevel yine en basitlerinden, en ama işe yarayanlarından bir tanesi. Buradaki amount'unu şöyle arttırarak bevel'ın gücünü artırabiliyorum. Segmentini artırarak da yüzey oranını arttırabiliyorum. Daha böyle ne derler yumuşak geçişli bir yüzey elde etmek istiyorsam bu şekilde artırabiliyorum. Bir de şöyle bir şey var. Angle var. Angle 30 derece. Yani 30 derecenin üzerindeki aslında her cisme bevel uyguluyor. Biz bunu artırarak aslında mesela eğriye de bevel uygulayabiliriz. Hemen bunu göstermeye çalışayım. Öncelikle şunu display modunu kapatalım. Ardından edit moda geçelim. Bakın burası şu anda tam olarak 90 derece, doğru mu? Mesela şuradan bakıyorum. 3'ten bakayım. Nereden bakabilirim? Heh, böyle baktım varsayıyorum. G diyorum ve Z ekseninde şöyle küçültüyorum. Ve şöyle küçültüyorum. Bakın şu an burası şu çizgi neredeyse 0 derece. Yani burası şu an bevel olmaz tahminen. Ama ben buradaki şimdi yapalım bakalım nasıl oluyor. Bakın burası bevel olmadı, doğru mu? Fakat ben bunu şöyle arttırırsam bakın bevel oldu. Görüyor musunuz? Şu anda bevel değil ve bir anda bevel oldu. Segmentini arttırayım daha rahat görelim diye. Şu anda bevel, şu anda değil. Ama ben istiyorum ki şu açıda bile bevel olsun. Nasıl yapacağız? Buradaki angle'ı düşürüyorum. Diyorum ki 20 derece.
Hala olmadı. O zaman 10 dereceye düşürüyorum. Hala olmadı. O zaman 5 dereceye düşürüyorum. Evet, şimdi mesela bevel'ımız oldu. Yani 5 dereceye bile bevel uygula diyorum. Ve bu şekilde bevel uyguluyor. Böyle arttırıyorum mesela. Diyorum ki 10 dereceye bile bevel uygula. Bu sefer yine oluyor. Çünkü şurası ile şurası arasındaki dereceyi arttırıyorum. Bevel modifier da bu şekilde. Sonra bu objeyi tekrardan yine bu şekilde yapabilirim. Şöyle. Aynen. Tamam. Sonra başka bir modifier'a bakalım. En çok kullandıklarımıza şu anlık bakıyoruz. Mirror modifier çok iyi bir modifier. Onu da göstereyim. Yani Mirror modifier'ı birden fazla şekilde kullanabiliriz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bir Mirror Object'e ihtiyacımız var. Eğer ki Mirror Object'imiz yoksa kübümüz kendi olduğu yerde sadece oynar. Bakın şu anda iki tane kübümüz oldu. Sadece x ekseninde ama olduğu yerde kopyalandı. Biz bir tane şey istiyoruz. Merkez nokta. Yani biz bir tane merkez nokta belirlersek işimiz çok daha kolay olur. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle bunu göstermek istiyorum. Hemen bunu kapatalım. Ve bir tane obje moddayken Shift A diyorum ve bir tane empty oluşturuyorum. Plane axis oluşturuyorum. Şimdi diyorum ki ey Blender, bana tam olarak bu arada merkez noktasını da buradan buraya almak istiyorum. Shift sağ klik diyorum. Set origin diyorum. Origin to geometry diyorum ve bu şekilde tam merkez noktaya almış oldum pivot point'i. Sonra diyorum ki Blender bana tam olarak şu merkez noktada bir küp oluştur. Ve bu şekilde bir küp oluşturuyor. X ekseninde, yani X eksenini referans alarak. Y eksenini yaparsam bu sefer de yine aslında dip dibe oluştu. Bunun yine sebebi aslında yan yana oluşundan kaynaklı. Bunu bir de mesela farklı bir yere alıp Y ekseninde de oluşturabilirim. Şimdilik sadece X ekseninde göstereceğim. X ekseninde şimdi bunu oluşturdum diyelim. Bunları taşımak istiyorum. Normalde nasıl taşırım? Atıyorum bu olmasaydı çok zordu. Ama ben bunu taşıdığım zaman mesela böyle istediğim şekilde uzaklığını değiştirebiliyorum. Hem de sadece X ekseninde uzaklığını değiştirebiliyorum. Yani harika bir aslında özellik. Bir de şöyle bir şey var. Bunu alıp yine bu şekilde yerlerini değiştirebiliyorum. Bu da yine ayrı bir olay. Bir de hem bunu hem bunu alıp taşırsam kafama göre taşıyabiliyorum. Her yere taşırım yani şu an. Bakın böyle taşıyabilirim. Hem de mirrorlanmış olur. Ve bunu aslında apply etmeden yapmış oluyorum. Apply etmek ne demek? Aslında bu modifier kardeşim artık sen bana uyguladın. Bana iki tane obje verdin. Bu iki objeyi ben kafama göre kullanabilirim artık demek. Ama aksi takdirde mesela edit moda gelip ben bunu editleyemiyorum. Yani bu kübü editleyemiyorum. Bu da ayrı bir olay. Yani ben bunu mesela şöyle yaptım diyelim. Extrude'la bu şekilde yaptım. Buraya da onaylanmış oldu. Ama ben buraya da taşınmış oldu. Ama ben bunu object moda gelip, bu arada object moda gelmeden modifier'ları şey yapamıyoruz.
Modifier'ları onaylayamıyoruz. Apply dedikten sonra tekrardan bunu böyle yaparsam sadece bu kübü oynatmış olurum. Diğeri oynamaz. Bu da yine bir bilgi. <clears throat> Evet, sonra başka mesela size ne gösterebilirim? Şu çok önemli. Clipping. Clipping nedir? Öncelikle clipping kapalıyken ne oluyor ona bakalım. Edit moda geldim. Bunu aldım. Dedim ki x ekseninde şöyle yaklaştırıyorum. Bakın kapı yapıyorum diyelim. Bir tane kapı. Bir kalenin kapısı olduğunu varsayalım bunun. Bu şekilde birleşmiyor. Yani bu yüzeyle şu yüzey, diğer yüzey gözükmüyor bile şu anda ve birleşmiyor Object moddayken. Şimdi ne yapacağım? Bu ayrı, bu ayrı. Ben bunları Ctrl X diyeceğim de, merge diyeceğim de, işte by distance diyeceğim de olmayacak da sonra bu her bir vertical seçeceğim, tekrardan by distance diyeceğim. Yine olmuyor. Çünkü neden, uzaklık farkı var bilmem ne. Bunları böyle yapmam lazım. Bunları böyle yapmam lazım falan. Çok uğraştırıcı yani. Ne yapıyorum peki? Çok basit bir yöntem var. Mirror komutu bunu da düşünmüş. Hemen şöyle yapıyoruz. Clipping'i açıyoruz. Ve ardından tekrardan buna G'ye basıp X ekseninde hareket ettirdiğim zaman tık, gördüğünüz üzere birleşmiş oldular. Artık tek bir yüzeyler yani. Bu şekilde ikisini oynatabiliyorum. Z ekseninde veya işte Y ekseninde vesaire vesaire. Bu da yine mirror komutunun aslında çok güzel bir yöntemi. Bir de merge özelliğinin uzaklık farkı da var. Mesela bakın. Mesela clipping'i kapattım. Merge'ı arttırırsam eğer, bakın merge'ı iyice arttırıyorum. Mesela 1 metre yapayım. 1 metre. Bakın kendi kendine birleşiyor zaten. Ama çok önermiyorum. Çünkü rastgele noktalarda birleşebiliyor. O yüzden direkt sadece clipping yapalım ve böyle birleştirelim. Bakın merge'ini 1 metreden direkt birleşiyor yani. Şu merge'ı 0.02 yapıyorum. Tamam. Şimdi gayet iyi. Evet, Mirror Modifier de bu şekildeydi. Yine aslında bir diğer özelliği de yaptığımız her hareket zaten kopyalaması. Bunu az buçuk tahmin ediyorsunuzdur. Zaten hani ayna özelliği Mirror Modifier yani. Bu şekilde ne yaparsak kopyalıyor. Hemen bunu da kapatalım. Objemiz bu hale geldi. Hemen bunu siliyorum şöyle. İkisini de sildim. Shift A dedim, Mesh dedim. Bir tane küp oluşturdum hemen. Sonra bir modifier daha. Decimate Modifier. Decimate Modifier şu an bunu da yapmak çok zor. O yüzden şöyle yapacağız. Önce Subdivision Surface Modifier'a geçelim. Ardından Decimate'e geçelim. Neredeydi Subdivision Surface Modifier? Burada. Evet. Şimdi bu arkadaşın özelliği ne? Bu arkadaşın bir sürü özelliği var aslında. Öncelikle Level View ve Render View var. Level View'u 2'ye getirdim. Bakın gördüğünüz üzere bu şekilde yüzey sayısı arttı. Yani aslında yüzeyleri ikiye bölüyor ve kafasına göre yuvarlağımsı bir yüzey oluşturmaya göre dağıtıyor diyebiliriz. Bunun Level View'un 2, 3, 4, 5, artık bilgisayarınız neyi kaldırıyorsa ona kadar yapabilirsiniz ama ben çok önermiyorum. 3 mesela gayet yeterli. Ardından Edit moda geçtiğiniz zaman bakın burada bir kübümüz var. Bu kübün bir tane yüzeyini seçtim. Ve G ve Z'ye basarak şöyle yukarı doğru uzattım.
Ben bununla zamanında bir tane canavarın boynuzunu yapmıştım. Onu hatırlıyorum. Bir de scale deyip 0 yaparsam bakın şöyle bir yüzey elde etmiş oldum. Bir de buna ben Ctrl R eklersem şöyle 3 tane mesela. Bu şekilde aslında bir obje elde etmiş oldum. Sonra mesela bunu şöyle büyütürüm. Sonra şunu birazcık küçültürüm. Alt sol klikle küçültüyorum. Sonra burayı da komple seçip örneğin şöyle çekiyorum. Bakın şöyle y ekseninde iyice çekeyim. Evet. Böyle bir mesela boynuz yapmış oldum. Bu aslında Subdivision Surface Modifier bu işe yarıyor. Objeleri yüzeylere bölüp daha böyle yuvarlak bir hale getiriyor. Ardından bunu kapatıp ne ekleyelim? Decimate Modifier ekleyelim. Bu Decimate Modifier da aslında bu yüzeylerin yüzey sayısını azaltıyor. Öncelikle yüzey sayısına nasıl bakarız ona bakalım. Şuraya geliyorum ve istatistik kısmını açıyorum. Açtığımda ben bu objenin kaç tane yüzeyi olduğunu görebiliyorum. 1152 yüzeyi var ve 2304 tane de üçgeni var. Ardından ratio var. Şuradaki decimate'in ratio'su. Bunu hemen şöyle 1000'den azalttığımız zaman bakın buradaki face count azalıyor. Ve bunu şöyle bayağı bir küçültüyorum. Şöyle iyice küçültüyorum. Bakın ne oldu? Aslında hala aynı geometriyi koruyarak çok daha az yüzeye sahip bir boynuz elde ettik. Face count 255, triangle 288, yani üçgeni 288 tane. Bunu daha da küçültürsek birazcık şekli bozulabiliyor. Yani ama 85 yüzeyle de aslında böyle bir obje elde etmiş olduk. Çok güzel. Ve bunu apply dersem direkt bu objeyi elde etmiş olacağım. Şöyle bir şey var. Mesela oyunda bu kadar low poly ve bazı kırıkları olan, şuralarda mesela birazcık fazla bir kırığı var. Böyle kırıklar olan bir boynuz pek görmek istemeyebiliriz. O zaman ne yapıyoruz? Öncelikle onu söyleyeyim. Hadi bunu diyelim onayladık. Onaylarken ilk yaptığımız modifier'ı onaylamamız lazım. Önce bunu onaylıyoruz, sonra bunu onaylıyoruz. Yoksa öbür türlü sıkıntı yaşarız. Olmuyor zaten. Unity diyorum. Evet. <laughs> Bu aralar çok Unity çalışıyorum bu arada. O yüzden Unity çıkıyor ağzımdan. Blender izin vermiyor. Ardından hemen sağ tıklayıp Shade Smooth dediğim zaman bakın direkt böyle bir yüzey elde ediyorum. Peki ya şimdi bu ne? Hani bununla biz oyuna bir şey koyabilir miyiz? Tabii ki koyamayız. Ama biz buna yüzey ekliyoruz zaten. Bu aralar ben de yüzey yapmayla ilgileniyorum. 3D Painter'dan. Onun da eğitimleri gelecek. Yani bu boynuza bildiğin boynuz yüzeyi, kemik yüzeyi yapacağız. Hani internetten bedava satanlar da var. Bedava indirebileceğiniz yerler de var ama hani önemli olan bence kendinizin yapabiliyor olması. Çünkü bir oyun geliştirmek istiyorsanız veya bir oyun firmasına girmek istiyorsanız kendi yüzeyinizi kendinizin yapmanız çok daha iyi. <laughs> Nasıl bir cümle kurdum bilmiyorum bu arada. Her neyse. Hemen bunu da siliyorum. Decimate'i ve şeyde gördüğümüze göre, Subdivision Surface Modifier'da gördüğümüze göre Shift A diyorum, Mesh diyorum, bir tane daha küp oluşturuyorum. Son bir tane daha Modifier bakalım. Ondan sonra geçelim. Bakalım neyimiz var başka. Displace modifier var. Displace modifier'ı göstereceğim. Ama küple olmasın bu. Plane olsun. Zaten plane'le daha iyi oluyor. Mesh plane. Birazcık büyütüyorum şöyle daha iyi görmeniz açısından. Ardından Displace'i ekliyorum. Displace eklediğimizde fark ettiğiniz üzere yerden birazcık yükseldi. Adı üzerine Displace ama aslında bu işe yaramıyor sadece. Bu mid level hemen 1'e alıyorum ve direkt eski haline geri getiriyorum. Strength kısmı var. Strength kısmı daha önemli zaten. Ama Strength'i yapmamız için önce bizim bir tane texture'a ihtiyacımız var. Bir noise texture'ına ihtiyacımız var. Öncelikle new diyorum. Bir tane noise texture oluşturacağım. Bu noise texture nasıl oluşturuyorum? Hemen buraya geliyorum. Texture'lar kısmına geliyorum. Ve buradan texture.001'i seçiyorum. Image or movie yerine buradan istediğim texture'ı seçiyorum. Ben genelde clouds veya noise'ı seviyorum. Clouds gayet güzel. Evet, ardından mid level'ı 0.5 yapıyorum ve aşağı indiriyorum şöyle. Evet. Şimdi texture'ımız 0.01 ama biz bunu 0.02 yapacağız. Şöyle 0.01 miydi bizim texture'ımız? Bakayım. Evet, tamam. 0.01. Ardından bu strength'i arttırırsak şu an hiçbir işe yaramaz. Önce yüzey eklememiz lazım. Bu plane'e şöyle bayağı bir yüzey ekliyorum. Yine bu şekilde bayağı bir yüzey ekliyorum. Daha da eklesem daha iyi olur aslında ama şu anlık yeterli. 456 tane face'imiz olmuş. Şimdi strength'i arttırıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ama object moda geçtiğimde oluyor. Yani evet, çok oldu bu arada. Bunu bayağı bir düşünmem lazım. Evet. Şu an gayet iyi. Low poly bir oyunda dağları, tepeleri yaparken vesaire bunu kullanabilirsiniz. Ya da yüzey sayısını bayağı bir arttırarak daha farklı bir haritada elde edebilirsiniz. Bir de buraya denizler falan koyabilirsiniz. Bunu arttırabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı hemen ufacık göstereyim sadece. Shift A diyorum. Bir tane daha plane oluşturuyorum ve bu plane'i yine aynı şekilde büyütüyorum. Şimdi ne oldu? Mesela buraların dağ olduğunu, buraların da deniz olduğunu varsayalım. Buraya da aslında bir texture ekleyerek yine deniz özelliği verebiliriz ama şu anda renk ekleyeceğim. Hemen buna geliyorum. Özelliklerine geliyorum. Bir tane yeni bir obje oluşturuyorum. Zaten eski videoları izleyen bilir. Ardından base color'ı şöyle mavi yapıyorum. Evet. Denizin rengi bu şekilde olsun. Ardından buraya geliyorum. Bakın bu şekilde denizin aslında maviliğini verdik. Biraz fazla açık olmuş. Şöyle birazcık kısalım. Evet, sonra buraya gelip önce tabii şuradan modifier'dan bunu apply yapıyorum. Sonra buraya geliyorum. Bakın. Üst yüzeylere kar eklemek istiyorum. Nasıl eklerim? 1 diyorum. Shift Z diyorum. Ve şuradan şöyle seçiyorum. Ama yüzey seçimine gelmem lazım. Evet. 1 diyorum. Şuradan şöyle seçiyorum. Ve buralara mesela bir tane daha new diyorum. Şimdi öncelikle normalde Bu dağın normal yüzeylerine belli bir renk verdiğimizi varsayalım. Buraya yeni bir renk atıyorum. Buraya assign diyorum. Bunu buraya atıyorum. Sonra diyorum ki buraya kardeşim bembeyaz olsun. Sonra bu kalanlar da daha koyu olsun. Şöyle bak. Ve daha böyle kahverengi. Mesela bu şekilde karları yapabilirsiniz. Tabii ki siz buradaki yüzeyleri arttırabilirsiniz. Mesela buradan buraya bir yüzey elde edebilirsiniz. Böyle K'ye basıyorum. Knife tool'la. Şöyle kesiyorum burayı. Mesela. Sonra bunu birazcık yükseltiyorum. Da extrude diyorum. Scale diyorum. Aynen öyle. Sonra burayı atıyorum. Bir dağ yapabilirsiniz örneğin. Alt kısımları da yeşillik yapmak istiyorsanız. Alt kısımları da yeşillik yapmak istiyorsanız buraya gelip buradan yeni materyal ekleyip buradan bunu böyle yeşil yaparsanız bu şekilde olacaktır. Bir saniye, bir de assign dememiz lazım. Hemen assign diyorum. Bakın bu şekilde aslında low poly dağlar, denizler yapmış oluyoruz. Bunu tabii ki ekstra grafikli, ekstra yüzeyli yapmak istiyorsanız işler biraz daha değişiyor. Ama bu Decimate Modifier bu işe yarıyor diyebilirim. Evet, eğitimimiz bu kadardı. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.